Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşım Mete ile tanıştık biz. Arkadaşım daha doğrusu. Arkadaşımın adı Mete. Onunla nasıl tanıştık soru cevap videosu yayınlayacağız. Evet, başlıyoruz. Evet, kamerayı göster kardeşim. Evet arkadaşlar, orada görüyorsunuz minik bir arkadaş var. İşte onun da kanalı var. Mert Engin Tepe diye bir kanal. Ona da abone olmayı unutmayın. Benim de kanalım var. Birlikte Abdüşükür beni biliyorsunuzdur. 30 aboneyim. Evet, böyle getir. Evet, bakın. Evet arkadaşlar, biz öyle gösterme, böyle göster. Evet. Biz aslında kardeşimin bir arkadaşı vardı ana sınıfı. Onunla ben yanında duruyordum, kardeşimin yanında söylüyordum, ben de yanında duruyordum. Ondan sonra Mete çıktı karşıma. Ondan sonra orada ilk arkadaşlarımız sürdü. Ondan sonra arkadaş oldu. İlk günümüz tabanca oynayışıyla geçti. Oynayışıyla geçti. Ondan sonra işte geçti. Ondan sonra Mete ile baya baya arkadaş olduk. Aslında ben onu ne diyeyim, böyle kardeşim gibi görüyordum. Aslında hep böyle çıkıyordu, balkonda konuşuyorduk. Ondan sonra Mete onun da kanalı oldu. Bir gün ben size bir kanal çıkaracağım dedim Mert. Mete daha doğrusu. Ondan sonra bir kanal açtı. Ondan sonra videolar çekmeye başladı. O da benimki gibi YouTuber oldu. Ben aslında beni biliyorsunuzdur. Benim kanalım var. İki kanalım var daha doğrusu. Birisi Mustafa İlyas. Onun da kanalı abone olmayı unutmayın. Bir de 1 2 Şükür. Onu da abone olmayı unutmayın. Mete'nin de kanalına abone olmayın. Mete ama Mert Engin Tepe öyle yazın. Evet, senin sorun var mı Mete? Soru sor hadi. Söyle sen de tanıştığımızı. Nasıl tanıştığımızı? Evet arkadaşlar, utanıyor. Arkadaşlar işte biz böyle geçindik. Ondan sonra baya baya bir arkadaş olduk. Ondan sonra benim böyle bir ışıklı tabancam vardı. Onunla baya bir oynuyorduk. Ondan sonra da gözüme getirme, gözüme getirme diyordu. Ondan sonra dediğim gibi o da kanalı açtı. Benim gibi YouTuber oldu.
O da video çekecek kanalını, yani daha da video çekecek. Pusuda olun. Pusuda olun. Mert'in kanalında da abone olmayı unutmayın. Orada da video çekiyor. Ben çekeceğim daha siz dediğiniz gibi. Çekiyorum şu an. Mustafa İlyas kanalıma abone olmayı unutmayın. Bilkis Abdüşükür'e de abone olmayı unutmayın. Evet. Mete ilk başta şöyleydi. Hep böyle bu kardeşimin ana sınıf arkadaşı vardı. Evet. Ondan sonra onunla beraber hep konuşuyorduk. Ondan sonra birden Mete böyle hep böyle katılmıyordu bize. Katıl diyordu annem. Ondan sonra işte katılmıyordu. Ondan sonra arkadaşlarımız başladı bir gün kardeşim bir ana sınıf arkadaşımla konuşurken. Ondan sonra bayağı bir arkadaş olduk işte. Onun karşısında orada işte orada bakın. Bakın orada. Aslında Mete ama <laughs> kanalı Mert Engintepe. Bu garip bir soru. Bunu Mete şey yapsın, cevaplasın. Mete, senin kanalın niye Mert? Adın ne Mete diye sor arkadaşlara.
Çünkü abimin tableti, o yüzden adı Mert olarak olmuş.
Evet dedi, soruları cevapladı. Evet arkadaşlar, Mete ile bu kadar da soru cevap videomuz azdı. Kardeşimin eli çok terledi artık. <laughs> Sular akıyor, çeşmeler akıyor arkadaşlar. O yüzden kapatmak zorundayım, yoksa bu şekilde giderse tablet patlayacak. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay de lan.
Kolumdan ter damladı kolumdan.
Ya oğlum arkadaşlar siz bunu dinlemeyin, tamam mı?
Bunu dinlemeyin.
İkimizin abone olun. Hadi bay bay. Bay bay.
Oh.